Değerli konuğum Doçent Doktor Ali Murat Kırık hocamla birlikte kripto parayı konuşacağız. Bir yere ayrılmayın. Görüşmek üzere. Evet efendim, bu bölümde de çok değerli bir konuğum bizlerle olacak. Skype bağlantı konuğum dijital iletişim araştırmacısı Doçent Doktor Ali Murat Kırık hocam bizlerle birlikte olacak. Kripto paradan bahsedeceğiz. Sayın hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Jale Hanım. Merhabalar. Tüm BBN Türk izleyicilerine de selamlarımı, saygılarımı iletiyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz. Sevgiler bizden de. Sayın hocam, şimdi malumunuz kripto para artık şu son dönemler içerisinde çok konuşuluyor. Dilerseniz sizden bu kripto para nedir, nasıl kullanılır konusunu hemen size sorayım.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Tabii efendim, son dönemlerde giderek yaygınlaştığını görüyoruz. Gerek Türkiye'de gerekse de dünyada biliyorsunuz çok spekülasyon ve skandallarla gündeme gelmiş durumda.
Evet.
Gündemin de aslında başat aktörü durumunda şu an kripto paralar. Biz de değerli izleyicilerimize bu konuda nacizane bildiklerimizi aktarmaktan mutluluk duyacağız.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kripto para hiçbir merkezi otoriteye sahip olmayan ya da aracı kuruma bağlı olmayan sanal para birimlerini ifade eder. Yani aynı Türk lirası gibi, aynı dolar gibi, aynı avro gibi. İnternet aracılığıyla bu kullanılan bu kripto paralar ancak belirli şifreler kullanılarak yerleştirildiği sanal cüzdanlardan yine şifreler aracılığıyla çıkarılıyor ve bu şekilde kullanılabiliyor Jale Hanım.
Hı hı.
Kripto para birimleri basılı halde bulunmuyor. En büyük sorun buradan kaynaklı. Yani elinizde somut olarak elle tuttuğunuz bir para birimi değil. Yani Türk lirası gibi, avro gibi, dolar gibi değil efendim.
Evet.
Basılı halde bulunmuyor. O yüzden zaten dolandırıcılığının giderek arttığını görüyoruz dijital ortamda. Günümüzde çok farklı birimleri bulunuyor. Coinleri bulunuyor. Coin dediğimiz işte bunlar birim oluyor efendim. Yaptığım araştırma neticesinde 2500'e yakın altcoin olduğunu gördük. Yani kripto para birimi var olduğunu gördük efendim. Bu da aslında son dönemlerde neden bu piyasanın bu kadar arttığı, rağbet gösterdiğinde bize gösteriyor.
Evet.
Şimdi tabii izleyicilerimiz sorabilirler. Yani bu nasıl bir borsa?
Evet, yani bu borsaya yatırım yapanlar ne yapması gerekiyor?
Paranın değeri... Heh.
Yani sanal, ortada bir şey yok. Buna nasıl yatırım yapılıyorlar?
Evet.
Bir kere bu ruh, bu duygu da çok farklı bir şey. Çünkü bizler somut olan şeylere daha çok inanırız ama böyle sanal ortamlarda, hele işin ucunda bir de para varsa çok çok ihtiyatlı oluruz ama bunun bir de dolandırıcılığı var.
Evet. Evet.
Gözlemleriniz neler olur?
Evet. Şimdi kripto paraların değeri kullanıcılardan gelen arz talep dengesi içerisinde belirleniyor. Yani hani tıpkı hisse senedi gibi ya da emtialar gibi değiş tokuş sırasında anlık arz talep fiyatlandırmasına bağlı değişkenlik gösteriyor.
Hı hı.
Yani diğer bir ifadeyle bir kripto para birimi Jale Hanım ne kadar çok ilgi görürse, ne kadar çok rağbet görürse o kadar da değerli oluyor. Nadir olan her zaman daha kıymetlidir. Bir de blockchain adını verdiğimiz bir zincir var burada bu sistemin içerisinde. Nedir bu? Blockchain tüm para alışverişlerinin kaydının tutulduğu bir sistem. Dijital ortamda, sanal ortamda tutuluyor. Yani ismi o isim olarak Jale Yeni Gökyer'den işte X bankasına ya da X alışveriş sitesine yönlendirdi diye değil, ID'leriniz üzerinden, yani çıkan cüzdanınızdan başka bir cüzdana giriş sağlıyor Jale Hanım.
Hı hı.
Dolayısıyla anonimlik söz konusu burada.
Hı hı.
Anonimliğin söz konusu olması da kontrol ve denetim mekanizmasının son derece zor bir şekilde işlemesine sebebiyet veriyor. Kayıtlar birden fazla yerde tutuluyor. Amaç burada kayda alınmış bilgilerin güvenilirliğini arttırmak. Bilgilerin kaydedildiği yerler de özel şifreleme yöntemleriyle korunmakta. Sadece kripto paralarda değil, bankacılık gibi alanlarda da başta olmak üzere birçok alanda yüksek güvenlikli bir sistem olduğunu ifade edebiliriz.
Hı hı.
Şimdi siz çok güzel bir soru sordunuz az önce. Tamam bu var hocam ama bunlar ne kadar güvenli dediniz. Bu bence de son derece önemli ve güzel bir soru. Teşekkür ederim. Şimdi Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası geçtiğimiz günlerde çok önemli bir konuya dikkat çekmişti hatırlayacak olursanız. Kripto varlıklar herhangi bir düzenleme ve denetleme mekanizmasına tabi değil. Dolayısıyla merkezi bir muhatabınız yok. Piyasa değerinin aşırı oynaklık göstermesi, anonim yapılar nedeniyle yasa dışı faaliyetlerde kullanılabilmesi, cüzdanlardan çalınabilmesi veya usulsüz olarak kara para aklama yöntemlerinde kullanılabilmesi, webin görünmeyen kısmında illegal yollarda, işte harcamalarda kullanılabilmesi de tabii ki önemli riskler barındırıyor.
Evet.
Kripto paralar her türlü gizli işlemde kazançların vergi dışına çıkmasında ve hatta kara para ilişkilerinde kullanılıyor. Vergi dışı çıkması nedir? Şimdi bakın, kripto paralar sahipliği anonim olduğundan dolayı siz normalde her kazancınızdan devletinize bir vergi ödemek zorundasınızdır Jale Hanım.
Evet, evet.
Aldığınız her üründen bir katma değer vergisi ödemekle yükümlüsünüz. Neden? Devlet de gelir elde etmek zorundadır. Niye? Hizmetler yapılacak, vatandaşa hizmet olarak geri dönecek vesaire vesaire. Şimdi kripto parada böyle bir durum söz konusu değil. Özellikle şu an Türkiye dışında son dönemlerde bu spekülasyonlar ve Türkiye'deki aracı şirketlerin, borsa demiyorum bakın, aracı şirketlerin batması ne yazık ki Paranın yurt dışına çıkmasına sebebiyet verdi. Malta merkezli çok büyük bir şirkete yönelmeye başladı insanlar. Ama ben buradan sizlerin aracılığıyla değerli izleyicilerimize de seslenmek istiyorum. Yayını izleyenler, en azından izlemeyenlere de bu konuda bilgi verebilirler. Dünyada şu an yasal bir yönetmelik söz konusu değil.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'de bu parayı çıkartıp dünyaya ya da farklı bir merkeze, farklı bir ülkeye yatırım yaparsanız orada muhatap bulamayacaksınız. Karşınıza kim çıkacak?
Evet.
Nasıl bir sorunla karşı karşıya kalacaksınız? Bunları çok iyi düşünmemiz gerekiyor efendim. Dolayısıyla bu dönem içerisinde ben paranızı bu tarz kripto para birimlerine yatırmamanızı şiddetle öneriyorum efendim. Zira çok yoğun şekilde vatandaşlarımızın mağduriyeti söz konusu.
Evet.
Şu an batmayan piyasalar söz konusu. Ama batmayan piyasalarda da Jale Hanım şöyle bir durum var. İşlem yaparken sizi bekletiyor ya da efendim paranızı çekmek istiyorsunuz, bekletiyor. Bu da beni aslında şüphelendirdi Jale Hanım.
Evet.
En azından sizin aracılığınızdan da seslenelim buradan değerli izleyicilerimize.
Hı hı.
Şu an anormal işlemler gerçekleştiğini görüyoruz farklı borsalarda. İsim vermiyorum efendim. Bu dönem içerisinde çok dikkatli olmak lazım. Kripto para borsasına para kaptırmamak son derece önemli efendim. Çünkü ben güvenemiyorum Jale Hanım. Yıllardır bu alanda çalışıyorum.
Evet.
Nasıl durduk yerde sanal ortamda bir para birimi değer kazanır ve bir anda, evet efendim 2'ye 3'e katlar.
Evet. Akıl alır gibi değil gerçekten.
Bakın, batan şirketin hisselerini, kripto para birimlerini bir önceki hafta %30 piyasanın altına sattığını gördük.
Ya.
Şimdi Jale Hanım, bir elmanın üretimi, dağıtımı vesaire diyelim 3 lira. Siz nasıl olur da zararına bunu 1,5 liraya satarsınız? Ancak çok büyük bir olay olması lazım. Ne bileyim işte kapatırsınız, dükkanınızı kapatırsınız, farklı bir işe gireceksinizdir, elden çıkartmak istersiniz. Bu da aslında tabiri caizse alarm vermişti Jale Hanım. Vatandaşlarımızın çok dikkatli olması lazım. Çok farklı borsalar çıktı.
Evet.
İnternet ortamında illegal ortamlarla birlikte, şirketlerle birlikte yaptığım araştırmada 50'ye yakın aracı şirketin olduğunu gördüm Jale Hanım. Duyduklarımız var.
Bunlar paravan şirket mi hocam? Nasıl?
Evet, 22'si efendim, 22'si şirket. Yani şirketleri şahıs şirketi olarak kurmuyorlar efendim. Anonim şirket olarak kuruyorlar. Anonim şirket battığında, iflas ettiğinde paranızı geri alma şansınız söz konusu olmuyor. Ama Jale Yeni Gökyer kendi şirketi üzerine, yani kendi adına bir şirket oluşturursa benim muhatabım Jale Hanım oluyor. Dolayısıyla ben Jale Hanım'dan bunu tahsil edebiliyorum.
Evet.
Ama anonim şirket olduğu için ne yazık ki benim bu parayı tahsil edebilmem söz konusu olmuyor Jale Hanım. Burada işi de kılıfına uyduruyor. Ne yazık ki bu ortamları, borsaları, aracı şirketleri açanlar. Çünkü kripto paraları doğrudan bir yerden alma şansınız söz konusu. Bunlar çok değerli varlıklar haline geldi Jale Hanım.
55 bin dolar, 60 bin dolar karşılığı olan bir tanesi sadece 55 bin dolar, 60 bin dolar. Dolayısıyla Jale Hanım ne yapmanız gerekiyor? Bir taneyi alıp kendi aranızda üleştirmeniz gerekiyor. İşte 0,0 onda biri, işte Jale Hanım alıyor, 0,0 onda birini Murat alıyor, 0,0 onda birini Ahmet alıyor, Mehmet alıyor. Böylece ne oluyor aslında?
Evet.
Para orada tutulmuş oluyor Jale Hanım ama ne yazık ki işte dediğim gibi aracı şirketler insanları dolandırmaya, kandırmaya müsait. Şimdi ben görüyorum çok fazla sanal ortamda reklam vermeye başladılar Jale Hanım. O güveni tesis etmek adına.
Evet, çok fazla.
Yani biz onlar gibi değiliz. Biz asla batmayız. Bizim güvencemiz var vesaire diyorlar. Jale Hanım, dijital ortamı bilenler çok iyi bileceklerdir. Dijital ortama, sanal ortama %100 güven söz konusu değildir. Ben bu dönemde yine izleyicilerimize aktarmak istiyorum. Lütfen paralarımızı bu tarz ortamlara değil, gerçekten güveneceğiniz, devlet tarafından kontrolü olan, yarın öbür gün yasal haklarınız saklı kalmak koşuluyla başvurabileceğiniz bir makamın, mercinin olması gereken yerlere aktarın. Çünkü geçmişte de çok farklı olaylarla karşı karşıya kaldık.
Hı hı.
Sadece sanal kripto olaylarda değil, reel bankaların da battığına şahit olduk Jale Hanım. Dolayısıyla güven bu noktada son derece önemli.
Önemli, evet.
Helal paramızı bu tarz ortamlara aktardığımız an bu risklerin de var olacağını bilmemiz gerekiyor. Bunların yarın öbür gün, bu şirketlerin yarın öbür gün iflas verebileceği ya da ortadan yok olacağı, bir gece yarısı sırra kadem basacağını bilmemiz gerekiyor Jale Hanım.
Evet, zaten örnekleri de vardı aslında.
O yüzden ne?
Yani sanal bir ortam olmasa bile belli bir alanda sırra kadem basıp kaybolanlar da vardı. Aslında örnek teşkil etmesi gerekiyordu ama yine bu tarz durumları tekrar tekrar yaşıyoruz. Demek ki ders almamız gereken yine bir takım şeyler var.
İşte Jale Hanım bakın siz ne güzel programınızla bu konuyu ayırıyorsunuz. Gündemin en önemli başlığını burada kıymetli izleyicilerimize aktarma fırsatı veriyorsunuz. Ne kadar güzel. İşte biraz burada bizlerin de medyayı takip etmesi lazım. Nedir ne değildir. Çünkü bu kadar olay yaşandı Jale Hanım. Geçmişte de yaşandı.
Uyanık olmamız lazım. Çok doğru.
Evet, uyanık olmamız lazım. Artık biraz ders çıkarmamız lazım. 2 sene önce de İzmir merkezli bir şirket aynı şekilde gece işlem yaptırmadı. Sistemi bakıma aldık dedi ve ondan sonra yine piyasayı bu şekilde kapıp kaldırdı ve kaçtı. Jale Hanım, ben düşeceğini öngörüyordum. Yani bu kripto paraya olan ilginin düşeceğini öngörüyordum bu son yapılan gelişme.
Evet.
Ama bizde nasıl bir hırs var Jale Hanım? Tam tersi. Bu olayı düşüreceğimiz yere daha fazla yatırmaya başladık zararımızı çıkartmak için.
Ah Murat Hocam.
Gerçekten.
Kazandıkça kazanmak istiyoruz herhalde ama işte bir anda o uçup giden paraları hayal edince insan psikolojisi artık bozuluyor.
Evet.
Yine çuvaldızı kendimize batırmamız lazım. Hocam şimdi stüdyodaki konuğumla gıda güvenliği konusunu konuşuyorduk. Gıda güvenliği noktasında arz talep meselesini dile getiriyorduk. Yani tüketici davranışları aslında bizim birçok şeyi karşımıza çıkarmasına sebebiyet veriyor. Tıpkı aynı bu durumda olduğu gibi burada da uyanık olursak şayet bu tarz şeylerle başımız ağrımayacak, uykularımız kaçmayacak ve psikolojimiz bozulmayacak. Kazancımızı da böyle saçma sapan şeylerde maalesef harcamamış ol.
Aynen.
Şimdi hocam bir de soğuk cüzdan var. Yani sıcak, hani elimizde cebimizde cüzdanımız vardı. Şimdi bir de soğuk cüzdan kavramları çıktı ve bununla beraber benzer türevleri de çıktı. Yani sağlıklı bir şey değil bu, değil mi? Olmayan soğuk cüzdan nedir Allah aşkına? Yani
Şimdi kripto para yatırımcıları bu kavramı iyi bileceklerdir.
evet.
Şimdi soğuk cüzdan önemli bir konu. Son dönemlerde bu dolandırma faaliyetleri, şirketlerin batması üzerine insanların kendilerini bir koruma yolu olarak gördüğü soğuk cüzdanlar ortaya çıktı.
Evet.
Soğuk cüzdanları kısaca izleyicilerimize aktarayım Jale Hanım. En azından bilgi sahibi olsunlar.
Lütfen.
Kullanmasınlar ama bilgi sahibi olsunlar. Para yatırmasınlar ama bu işlerin nasıl yürüdüğünü bilmemiz gerekir.
Bilsinler.
Genel kültür açısından son derece önemli. Şimdi soğuk cüzdanlar Jale Hanım, kripto paraların saklanabildiği, internet bağlantısı olmayan fiziksel cüzdanlardır. Hani biliyorsunuz USB flash disklerimiz oluyor Jale Hanım.
Evet.
Bilgisayara verilerimizi takıyoruz. Bu da ne yapıyor biliyor musunuz? O borsadan paranızı çektikten sonra o borsada kalmamanızı sağlıyor. O flash diske o verilerinizi kaydediyorsunuz. Daha sonra tekrar farklı bir borsaya o flash diskle birlikte tekrardan katılabiliyorsunuz. Kripto paralar şifresi ve kontrolü kullanıcıda olan fiziksel bir cüzdana aktarılıyor yani. Bu saklama yöntemi internet bağlantısı olmadığı için diğer yöntemlere göre daha güvenilir kabul ediliyor.
Evet.
Neden Jale Hanım? Şimdi sizin X firmasında, X aracı şirketinde diyelim kripto paranız vardı. O kripto para şirketle birlikte batar. Ya da şirketle birlikte şirketin sahibi ya da CEO'su kaçtığı takdirde o parayı da sizden alır ve kaçar. Çünkü cüzdanın her şeyine ulaşabilme şansına sahip oluyor efendim. Ama siz bunu soğuk cüzdanınıza koyarsanız eğer, o zaman saklama konusunda bir adım öne çıkmış olursunuz. O parayı kendi adınıza güvence altına almış olursunuz. Bu cüzdanlar efendim 750 liradan başlıyor. 1500-1600 liraya kadar da çıkmış durumda. Burada uzmanlar tabii ki bu alanda çalışanlar soğuk cüzdanları tavsiye ederler. Çünkü bu cüzdanda bütün yönetim ve şifreler sadece kullanıcıda olur. Aracı şirkette olmaz. Eğer bu yapılırsa yatırımcılar kripto varlıklarla ilgili herhangi bir sorun yaşamazlar. Ama %100 güvenlidirler mi? Hayır, %100 güvenli değillerdir. Benim her zaman çok sevdiğim bir doktrinim var.
Evet.
Sanal ortamda, dijital ortamda %100 güven asla söz konusu değil.
Olmaz.
Yani ben soğuk cüzdana saklıyorum, benim parama bir şey olmaz dememek lazım.
Evet.
Sıcak cüzdanlara göre, yani sıcak ortama göre daha güvenlidir. Ama illaki alınacaksa diyorum Jale Hanım, ki almamalarını yine şiddetle tavsiye ediyorum. Tabii ki paralarını soğuk cüzdanda saklamaları son derece önemli.
Tercih. Evet. Şimdi bu kripto paralarla ilgili özellikle borsalara gelecek olan düzenlemeler neyi içeriyor hocam? Bir de bunu konuşalım. Nasıl olmalıdır? Yurt dışına benzer yine örnekler var mıdır? Ve yine diğer ülkeler bu konuda neler yapıyor? Yani bu dünyada da olan biten şeyler biraz farklı ilerliyor.
Evet.
Oradan da örnekler var zannedersem. Bizimle neler paylaşmak istersiniz?
Var efendim. Var. Tabii efendim. Çok teşekkür ederim. Bu da önemli bir soru. Şimdi efendim biliyorsunuz Türkiye'de son yıllarda bu dalgalanmalar sonrası para birimlerine olan talep arttıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankamız son yönetmeliğe göre kripto varlıklar ödemelerde doğrudan veya dolaylı olarak kullanılmayacağını ifade etti. Son dönemde bu alınan kararı neden aldığını biraz değinelim, izleyicilerimize aktarmış olalım. Şimdi kripto varlıkların herhangi bir düzenleme ve denetimi söz konusu değildi. Merkezi bir muhatabınız söz konusu değildi. Hatta ne oldu biliyorsunuz, sosyal medyada da aynı durum söz konusuydu. Biliyorsunuz 7253 sayılı sosyal medya yasamız çıktı ve bir temsilci atama zorunluluğu gelmiş oldu.
Evet.
Türkiye için de ben birkaç hafta içerisinde bu yönetmeliğin çıkacağını düşünüyorum ve Türkiye'nin de diğer ülkelere kripto para noktasında örnek olacağını düşünüyorum. Piyasada çok alçalmalar, yükselmeler söz konusu oluyordu. Bu da vatandaşların mağdur olmasına sebebiyet veriyordu. Anonim yapıları, yani kimliği belirsiz bir yapı dolayısıyla yasa dışı faaliyetlerde kullanılabilme riski söz konusuydu. Cüzdanların çalınabilmesi, şifrelerin çalınabilmesi söz konusuydu. Bu da usulsüz kullanılabilme durumunu ortaya çıkartıyordu. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ödemelerde kripto varlıkların kullanılmasına dair yönetmeliği hazırladı ve yaklaşık 3 gün sonra Jale Hanım, sizlerin aracılığıyla bunu da izleyicilerimize ifade etmiş olalım. 30 Nisan'da bu yönetmelik yürürlüğe girecek. Peki yönetmelik neyi kapsıyor, neyi içeriyor?
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın açıklamasına göre yönetmelik ile ödemelerde kripto varlıkların kullanılmamasına, ödeme hizmetlerinin sunulmasında, elektronik para ihracında kripto varlıkların doğrudan veya dolaylı olarak kullanılmamasına, elektronik para kuruluşlarının kripto varlıklara ilişkin alım, satım, saklama, transfer veya ihraç hizmeti sunan platformlara veya bu platformlardan yapılacak fon aktarımlarına aracılık etmemesine ilişkin usul ve esasların belirlenmesi amaçlanıyor. Hatta son dönemde, bakın dikkatinizi çekiyorum, 16'sında bu konu konuşuldu. 30 Nisan'da yürürlüğe gireceği ifade edildi.
Evet.
17'sinde efendim o sürekli gündemde olan şirket vatandaşlara %30, yatırımcılara %30 daha az meblağla o coinleri sattı ve 22'si itibariyle de sırra kadem bastı. Ben Jale Hanım bu yasal düzenlemenin bu şirketin ortadan kaldırması ve piyasayı dolandırmasında çok etken olduğunu, Evet, etken olduğunu düşünüyorum.
Etkili olacağını.
Çünkü bu aslında bir nevi kripto para yasaklanmadı, onu da söyleyelim. Şimdi burada izleyicilerimiz yanlış bir algıya kapılmasınlar. Ama kripto varlık kavramı tanımlandı. Yani yasa olarak karşımıza çıktı ve kullanım esasları belirlendi efendim. Kripto varlıkların kullanım esasları, çarpıtılan yorumların tam tersine belirlenen usul ve esaslar tamamen vatandaşlarımızı koruma amacıyla çıkarıldı. Ve Merkez Bankası kripto paraların ödeme maksatlı kullanımını engelleyerek spekülatif hareketler nedeniyle oluşabilecek mağduriyetlerin önüne geçmiş oldu ve bugüne kadar da Türkiye'de blok zincir konusunda 30'un üstünde patent başvurusu yapıldı. Bu da çok önemli.
Evet.
Patent başvurusu yapılması nedir Jale Hanım? Yani artık ben bu işi yasal olarak yapacağım, gerçekleştireceğim. Elektronik ticarette olduğu gibi finansal teknoloji alanında da çok farklı şirketlerin çıkacağını düşünüyoruz. Bankaların çıkacağını düşünüyoruz ama yasal olacak, yasal zemine oturacak. Dünyada baktığımızda da efendim, dünyada resmi olarak bir yasal durum, işte Almanya'da bunun kullanıldığını görüyoruz. Çin'de dediğim gibi çok yoğun yatırımcı söz konusu. Yasal olarak kabul edilmemiş ama aracı şirketler üzerinden çok yoğun işlem akışının, işlem hacminin var olduğunu görüyoruz. Amerika'da yine aynı şekilde var olduğunu görüyoruz ama herhalde ilk düzenleme, gerçek anlamda kripto varlıklara ilişkin ilk düzenleme Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılmış olacak.
Türkiye'de.
Bu da bizim açımızdan son derece önemli Jale Hanım.
Evet, gerçekten önemli ve bir an önce de bunun artık iyi bir yapılanmasıyla birlikte önüne geçmek de gerekiyor. Dediğimiz gibi yani tercihlerimiz yüzünden yaşadıklarımız aslında kayıplarımız da bu yönde ilerliyor.
Evet.
İşte bu noktada uyanık olmak bir, ikincisi sanal ortamda bu tarz işte bitcoinler, işte tabii onu işin içine koymak belki şey olmayabilir ama işte bu kripto paralar artık hani farklı işte soğuk cüzdanlar bizim çok fazla bilmediğimiz ve alışık da olmadığımız bir durumda.
Hı hı.
Bundan istifade edip maalesef insanları sömüren bir kesim olduğunda artık kabul etmek gerekiyor. Ders çıkarmamız gerekiyor.
Evet.
Yatırımlarımızı, kazançlarımızı ona göre şekillendirmemiz lazım. Sayın Murat Hocam, sizler çok ciddi araştırmalar yapıyorsunuz. Sürekli gündemin içerisindesiniz.
Sağ olun.
Yine en çok sevilen ve insanların kesinlikle güvenini arz eden bir isimsiniz Ali Murat Kırık olarak.
Evet. Sağ olun.
Burada yine izleyicilerimize son olarak üzerinde durmalarını istediğiniz hususlar nelerdir?
Sağ olun. Hı hı.
Bu anlamda belki bir sevdadır, hani işin içinden çıkmamak böyle de olabiliyor gerçekten.
<chuckles>
Alışkanlıklar dedik ya, hani bunlar sürekli arz ettiği zaman biraz da terk edilmesi güç oluyor. Alışkanlık da kazanıyor. Neler söylersiniz buradaki izleyicilerimize?
Jale Hanım, önce teşekkür ediyorum. Sonuç olarak tabii ki değerli izleyicilerimize şunu aktarmak istiyorum.
Kripto para evet bir sevda olabilir, bir yatırım aracı haline gelmiş olabilir izleyicilerimiz açısından. Ama bu dönemde gerçekten ortalık gerçekten çok karışık, çok fazla spekülasyonlar var, batan şirketler söz konusu.
Evet.
Dolayısıyla bu dönem içerisinde ben kıymetli izleyicilerimize kripto para piyasasına girmemeleri, girenlerin de dediğim gibi ister yurt içi olsun, ister yurt dışı olsun paralarını buralarda kullanmamaları gerektiğini düşünüyorum. Geçmişte yaşadığımız tecrübeler bize bunu aktarıyor. Geçmişte çok fazla işte o İzmir merkezi şirket battı, çoğu dava takipsizlikle sonuçlandı. Çünkü aldığınıza dair somut bir, sadece dijital bir belgeniz var.
Evet.
Hukuk her zaman somut veriler üzerinden değerlendirme yapar. Sadece elinizde olan bir dijital makbuzun geçerli olduğunu söyleyebilmek oldukça zor. Türkiye Cumhuriyeti, devletimiz yasal olarak bunu tanımadığı müddetçe, yönetmelikleri çıkartmadığı müddetçe bu işe girmeyelim. Örnek olarak önümüzde bir İngiltere var. İngiltere'de yasal ama nasıl yasal? Kripto paralar, borsalar yasal. Orada FCA var. Uluslararası ticarette satıcının ülkesinde teslim yeri belirterek taşımacıya teslim alanı teslim yapması anlamına geliyor. Dolayısıyla buraya kayıt şartı var. Kripto varlıkların 2020'de kripto varlıkların varlık olduğunu onaylıyor. Ama belirli bir kripto birim yasası bulunmuyor. Türkiye işte bu adımı atıyor.
Evet.
Dünyaya da örnek olacak. Jale Hanım, ben şunu da öngörüyorum. Gelecekte ülkeler kendi kripto para birimlerini çıkartacaklar. Çünkü bu iş dolandırıcılığa gitmeye başladıkça devlet kontrolüne girmesi gerekecek.
Evet.
Çin şu an önemli bir adım attı. Dijital Yuan projesi var. Çin'in bu noktada önemli bir adım attığını söyleyelim kıymetli izleyicilerimize. Dolayısıyla Jale Hanım, bu dönemde farklı alanlarda yatırım yapacaksak farklı alanlara yatırım yapmak, gerçekten kripto para borsasında yarının ne olacağı, gece bizi bekleyen olayların ne olduğunu şu an bilemiyoruz. Her türlü açık söz konusu çünkü çok hızlı pandemi döneminde bir anda aslında yaygınlaştı.
Evet.
Yoksa tabii ki çok eski bir teknolojiydi. Yani yaklaşık 12 sene önce geliştirilmiş bir teknolojiydi ama son 2-3 senedir çok yaygınlaştı. Aman dikkat diyelim. İnternet ortamında, sosyal medyada gördüğümüz aracı şirketlerin reklamlarına da lütfen kanmayalım, inanmayalım. Bunların çoğu dolandırıcılık faaliyetinde bulunuyor Jale Hanım ve daha sonra o kişileri bulamıyorsunuz, muhatap bulamıyorsunuz. O yüzden bu dönemde uzak kalmak son derece doğru olacak.
En doğrusu. Ne güzel özetlediniz. Çok teşekkür ediyorum Sayın Murat Hocam. Emeğinize sağlık, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Tekrar sizleri de yayınımızda ağırlamak ve bilgilerinizi almak bizleri mutlu edecektir. Sevgiler, selamlar yolluyorum.
İnşallah efendim. Ben de aynı şekilde sizlere saygılarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Stüdyodaki hocamıza da aynı şekilde güzel bir gün dileklerimi iletiyorum. Görüşmek dileğiyle efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, bu bölümümüzde de dijital iletişim araştırmacısı Doçent Doktor Ali Murat Kırık hocamla birlikte kripto para üzerine konuştuk. Aman dikkat, artık gerçekten uyanık olmamız lazım. Kazandığımız şeyleri kaptırmamak gerekiyor. Uyanık olmak lazım çünkü. Evet, şimdi ne kadar sürem kaldı? Hemen yönetmenime bir bilgi vereyim. 2 dakikam var. Hemen stüdyo konuğuma döneyim. Sencer hocam, görüyorsunuz neler oldu.